Polis merkezinde temizlik yaparken bir cinayet dosyasını devirir. Tam dosyayı yerden almak üzereyken polislerin kurban ile katili karıştırdığını fark eder. Bir hata düzeltilmelidir. Etiketi şüpheliden kurbana çevirir. Polis teşkilatına yardım ettiğini düşünüyordur. Ancak ertesi gün davadan sorumlu çavuş Jack öfkeden deliye döner. Bunu kimin yaptığını sorar. Güvenlik kameralarını inceleyip suçlunun Ellie olduğunu görürler. Jack, Ellie'nin evine giderek onu karakola getirir. Kaptan, bir suç soruşturmasına müdahale etmenin ağır bir suç olduğunu söyleyerek onu uyarır. Kadın ise bir hata gördüğünde onu düzeltmek zorunda olduğunu söyler. Komiser, peki hangi hataları gördün diye sorar. Kadın mantıksal çıkarım yeteneğini sergiler. Gerçek şu ki bir adam aniden ölmüştür ve polis eşini şüpheli sanmıştır. Ancak malikanedeki detaylara bakıldığında raflardaki aksesuarların malzemelerinin özenle sınıflandırıldığı, hatta koltuk minderlerinin bile dönüşümlü renklerde düzenlendiği görülüyordur. Açıkça ev sahibi takıntılı biridir. Fakat perdeler bağlı değil, yani bağları bir başkası tarafından alınmış olmalıdır.